Her alanda olduğu gibi milli eğitim sistemini de yozlaştırmış, yalana ve dolana mahkum etmiştir. Eğitim ve öğretim hayatının siyaset ve saltanat aracı yapılması milletimize karşı işlenmiş en adi suçlardan birisi olmaya adaydır. Görüyorsunuz, dershaneler konusu üzerinde estirilen fırtına gittikçe kuvvetlenmektedir. Başbakanın kin ve garaz dolu tutumu dershanelerin siyasetin gündemine oturmasına neden olmuştur. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilen dershaneleri içine alan kanun tasarısının kendi içinde birçok tutarsızlığı ve tartışılacak yönü olduğu her türlü izahtan varestedir. Şunu hemen söylemek isterim ki bizim dershanelere bakışımız net, duruşumuz bellidir. Hatırlarsınız, bu kapsamdaki yorum ve değerlendirmelerimizi en son olarak on dokuz Kasım iki bin on üç tarihli meclis grup toplantımızda açıklamıştık. Hükümet dershaneler bazında sürdürdüğü gerginlik politikasını yıllarca beraber yürüdüğü ve işbirliği yaptığı camiayı cezalandırma fırsatı olarak görmektedir. Bu bize göre oldukça sakıncalı ve yanlış bir tavırdır. Yani dershanelerin kapatılması bir ihtiyacın eseri değil de sürekli ivme ve mevzi kazanan sürtüşmenin cephanesi olarak telakki edilmektedir. Başbakan meclisteki sayısal çoğunluğuna güvenerek mücadele ve kavga ettiği grubu sindirmek ve zorda bırakmak için her yolu denemektedir. Bir defa böylesi akıl tutulması, dershanelere dürüstçe bakılmadığına, kapatılmayla ilgili hedefin hakikaten de isabetli olmadığına delildir. Daha önce de dile getirdiğimiz gibi dershanelerin kapatılması ilkesel düzeyde benimsemediğimiz bir husustur. Fakat öncelikle dershanelerin ihtiyaç olmaktan çıkarılması ve milli eğitim sisteminin beklentileri yeterince karşılaması lazımdır. Evlatlarımızı dershanelere mahkum eden yürürlükteki bozuk ve bulanık sistem değişmeden yapılacak her hamle, alınacak her karar boşlukta kalacak, bir ayağı sakat olacaktır. Öğrencilerimizi dershane kapısına mecbur eden sistem tüm yönleriyle ele alınmadan, dershanelerin tedrici olarak kapanmasına dönük gerekli planlama, hazırlık ve altyapı oluşturulmadan bu meyanda sırf hesaplaşma adına öfke saçmak doğru ve insaflı mıdır? Yine merak ediyoruz ki Başbakanın dershaneleri kapatma inadında Oslo'daki müzakerelerin de tesiri vardır, var mıdır?
Ağzının perhizi olmayan, dilinin ayarı kalmayan, zihninin dikişleri sökülen başbakanın şuursuzca davranması şüphesiz ki kendisine kaybettirecektir. Dershane kapatma meselesini silah gibi kullanan, eğitim hayatının dokusunu zedeleyen bu zihniyet dikkat etsin ki tuttuğu namlunun ters tepmesi direkt kendisini vuracaktır. Bizi düşündüren bir başka mesele ise dershanelerde görev yapan öğretmenlerin K P S S şartı aranmadan yalnızca sözlü sınavla milli eğitim sistemine dahil edilmeleriyle ilgili hazırlıktır. Bu haksız, ucube ve sorunlu kararın adaletsizliğin tescili olacağını şimdiden söylemek ve bildirmek isterim. Dershane öğretmenlerini mülakatla alma niyetinde olan hükümet, acaba atanamayan, yıllardır gözyaşı döken kardeşlerimize ne diyecek? Bahane olarak neyi gösterecektir? Atanamama zulmüne uğrayan öğretmenlerimizin suçu ve günahı nedir? Burnu Kaf Dağı'nda olan başbakan, söz konusu haksızlığın tarafı ve sahiple, sahipleneni olmaktan vazgeçmelidir. Ayrıca dershane kamuflajı altında ataması yapılan öğretmenlere en az bir yıl çalışmalarının hitamında şayet disiplin cezası almamış ve belirlenen performans kriterlerine göre başarılı olmuşlarsa yazılı ve sözlü imtihanlara tabi tutulmalarını getirilecektir. <clears throat> Anlaşılan memuriyete yeni başlayan öğretmenlerimiz siyasi görüşlerine ve hükümet hükümete yakınlıklarına veya uzaklıklarına göre değerlendirilmeye alınacaklardır. Kim ne derse desin bu fahiş hata yasalaşırsa öğretmenlerimizin iş güvencesi tehdit altına girecek, yandaşlık özendirilecek, A K P öğretmenliği adı altında yeni bir kariyer grubu oluşturulacaktır. Başbakan ve hükümetinin Milli Eğitim Bakanlığı'na da müsteşar dışındaki tüm üst düzey kadroları boşaltma, tüm makamları tasfiye etme sinsiliği de yeni ve şiddetli bir kadrolaşmanın habercisi olarak okunmalıdır. Dört yıl ve üzerindeki okul müdür ve yardımcılarını bile hedef alan hükümet yangına adeta körükle gitmektedir. İnancım odur ki Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin saygın üyeleri Başbakanın egolarına, akıl kârı olmayan siyasi yanlışlarına ve nihayetinde milli eğitim üzerindeki tahribatlara izin vermeyeceklerdir. Aydınlık yarınlarımızın hazırlayıcısı, umutlarımızın kaynağı muhterem öğretmenlerimiz Başbakanın ipini çekecek, kendilerine reva görülen zorbalıkların, hukuksuzlukların bedelini inşallah ödetecektir. <clears throat> Öğretmenlerimiz bugünleri unutmamalıdır.
Günü saati geldiğinde kalem tutan elleriyle başbakanın üzerini çizmeli ve demokratik güçlerini dosta düşmana göstermelidirler. Değerli arkadaşlarım, siyaset <coughs> her neviden toplumsal ve ekonomik sorunların ele alınıp bunlara karşılık çözüm yollarının aranıp bulunmasını hedefleyen bir süreçtir. Bu zemindeki kayma ve aşınmalar en başta demokrasiye zarar vereceği gibi milli iradenin istikrarlı şekilde temsilini de sakatlayacaktır. Devlet ve ülke yönetimini ilgilendiren her konu, insanımızın ve gelecek nesillerin her istek ve ihtiyacı siyasetin tutunduğu ana çerçevedir. Siyasetin ideal, ahlak ve meşru düzlemden kopması, içe kıvrılıp çatışma üretmesi, sahip olduğumuz ne varsa tüketecek, ne varsa erozyona uğratacaktır. Tecrübelerimizden çıkardığımız başlıca husus, Türkiye'nin darlık, yokluk ve bunalımlı dönemlerinde siyasetin tıkandığı, bu tıkanıklığın sosyal ve ekonomik açmazları da daha da derinleştirdiğidir. Üzerinde ittifakla mutabık kalacağımız gerçek ise bunun bir kısır döngü olduğudur. Türkiye on yıllardır kısır bir döngünün pençesindedir. Toplumsal istikrar, siyasal denge, ekonomik güvenlik bir türlü arzu ettiğimiz kıvam ve seviyeye gelememiştir. Malum çevreler devlet millet arasındaki gerilimi devamlı olarak canlı tutmuşlar. Bunun üzerinden siyasal fayda devşirme hevesine kapılmışlardır. Toplumsal kutuplaşmalar kanalı ile birlikte yaşama ruhu tahrip edilmiş, ideolojik bölünmelerle yıllarımız heba olmuş, bölücülük, hükü, bölücülük hükümet eliyle resmileşmiştir. Türk siyaseti çatışma üreten aktörde, aktörlerden, demokrasiyi esasda özümseyememiş, milli vicdanı hak ettiği gibi idrak ve temsil edememiş kaos faillerinden dolayı anlam ve değer kaybına uğramıştır. Türkiye'nin siyasi ve ekonomik toparlanması, iç ve dış dengenin kararlı şekilde kurulabilmesi ne yazık ki sağlanamamıştır. Çünkü ülke yönetiminde bulunan siyasi zihniyetlerin uzlaşmaya kapalı durmaları bir yana, intikam hırsları, eski yaraları kanatma, işgüzarlıkları, kendi dışındakileri öteki görme hastalıkları, sorunları içinden çıkılmaz yapmıştır. Siyaseti kavga arenasına çevirenler, bozgunculuğu rehber edinenler, milletimizin zamanından çalmış ve tarihin tekerrür etmesine yol açmışlardır. Zamanın ileriye doğru akmasına karşılık milletçe çağın gerisine düşmek, yüz yıl önceki olayların neredeyse, neredeyse tıpatıp benzerlerine muhatap kalmak başka türlü izah edilemeyecektir. Demokrasilerde mirastan yiyen, Sürekli sanal çatışma ve gerilimlerle vakit geçiren, kendi dışındaki herkesi tehdit olarak algılayan, teröristlerle masaya oturan bir iktidarın yaşaması şansı şimdiye kadar olmamış, bundan sonra da olmayacaktır. Türkiye'nin bugünkü hal ve özeti fetret devrine bile rahmet okutacak düzeydedir. A K P iktidarının elle tutulacak hiçbir yanı kalmamıştır. Bu iktidar tıpkı bir düşman gibi milli birliğimize saldırmakta, toplumsal huzurumuzu sakatlamakta, ifade hürriyetine sataşmakta, demokratik tercihleri sık boğaz etmektedir. Başbakan siyasetini tamamıyla kavgaya ve kutuplaşmaya bağladığından tarihteki tüm bozgunculara, tarihteki tüm fitnecilere, tarihteki tüm kriz tellallarına taş çıkartmaktadır. A K P'nin on iki yıla giren iktidar dönemi kurulan tuzakların, kapanmayan yaraların, dinmeyen oyunların, kesilmeyen provokasyonların icazet ve gölgesinde geçmiştir. Tarihin nereye aktığını anlayamayan bir iktidar bu kadar yıldır görevdedir. Türkiye'nin nereye doğru gittiğini fark edememiş bir iktidar bu kadar senedir iş başındadır. Milli hedeflerin, milli güvenliğin, milli bekanın, milli kimliğin ve milli stratejinin bu denli yabancısı bir iktidar sanıyorum düşman başına bile gelmemiştir.